Günaydın. Rahatsız olmayın. Merhaba, günaydın, afiyet olsun. Rahatsız olmayın. Günaydın, merhabalar. Rahatsız olmayın artık. Tek tek rahatsız etmeyin. İstiklal Mahallesi sakinleri, hanımefendiler, beyefendiler, biz de muhtarımızın da organize ettiği bu kahvaltıya katılımınızdan dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz diyoruz. Muhtarım tabii bizi çok iyi anlıyor. Bize gelen talepler aynı zamanda bütün muhtarlarımıza da geliyor. Yani vatandaşın derdi, sıkıntısı, çözüm isteği neyse önce en kolay muhtarlara ulaşıyor. Muhtarlar da bizim hem birim müdürlerimizle hem yönetim kadromuzla vatandaşın sıkıntılarını, çözüm isteklerini iletiyor. Ama biraz önce o da söyledi, talepler sınırsız, imkanlar sınırlı. Dolayısıyla içinde bulunduğumuz bu durumda kısıtlı imkanlarla en yüksek verimle çalışarak vatandaşımıza, Osman Gazi'lere, Bursalara hizmet etmeye çalışıyoruz. Bu hizmetleri yaparken de sanırım bu 41-42 olacak, tam rakamını bilmiyorum. Mahallelerimizde buluşma yapıyoruz. Yani hem sizleri yerinde dinleyelim, sizlerin taleplerini, isteklerini, sorunlarını burada birebir birinci ağızdan alalım. Hem de bir hasbihal etmiş olalım diye böyle mahallelerimizde fırsat bulduğumuzda, müsait olduğumuzda buluşuyoruz. Başta İstiklal Mahallesi muhtarımız ve diğer muhtarlarımız, buralar biz ayırmıyoruz, 4-5 mahalle zaten hep birlikte. Bölgede gerçekten böyle meydanlarıyla hemen hemen her mahallede böyle güzel meydanları olan ve buraya hareket, yaşam, canlılık katan güzel mahallelerimizi seviyoruz. O yüzden de fırsat buldukça sizle bir arada olmaya çalışıyoruz. Tekrar geldiğiniz için, katıldığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Mahallemize yapmış olduğu bu ziyaret ve düzenlemiş olduğu bu kahvaltı için şahsım ve mahallem adına çok teşekkür ederim. Sayın Başkanıma ulaşma konusunda, Başkan Yardımcıma ulaşma konusunda sıkıntı yaşamıyorum. Samimi söylüyorum. Ve burada belediyemiz hizmetlerini alma noktasında gerek bürokratlarla gerek müdürlerle her zaman çok iyi diyalog içindeyiz. Ve bilhassa temizlik müdürlüğü ekibine başkanımın yanında ayrı bir teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten canla başla çalışıyorlar. Biliyorsunuz mahallemizde atık olsun şu olsun her an ulaşabiliyoruz. Ben kendisine bir kez daha ekibiyle birlikte mahallemizi gelip şereflendirdiği için, bizlere vermiş olduğu bu değer için şahsım ve mahallem adına ve aynı zamanda Altınok Spor Kulübü adına teşekkür eder, saygılarımı sunarım. Hoş geldiniz Sayın Başkanım.
Günaydın, afiyet olsun. Merhaba. Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkürler başkanım. Siz nasılsınız? Hoş geldiniz. Merhabalar. Başkanım dediğim gibi sosyal faaliyetlerde de bulunmak.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.